Herkese selamlar. Bu aralar sizin de kafanız çok karıştı değil mi? Bir yandan Amerika'dan almak istediğimiz yeni F-16'lar, diğer yanda Avrupa'nın kapısını çaldığımız Eurofighter savaş uçakları, Yunanistan'a verilecek F-35'ler ve geçtiğimiz günlerde yapılan S-400 sorununu çözerseniz sizinle F-35'te yeniden çalışmak isteriz açıklaması. Vay canına. Şu an okurken bile yorulduk. Ama merak etmeyin, neyse ki GZT var. Şimdi bahsettiğimiz tüm bu gelişmeleri sizinle adım adım giderek ele alacağız ve hiç şüpheniz olmasın. Videonun sonunda tüm bu yaşananlara dair net fikirler edineceğiz. Ama önce kısa bir hatırlatma. Siz kanalımıza abone oldukça, videolarımızı beğendikçe ve alta yorum yazdıkça biz daha da motive oluyoruz. Hadi gelin önce kısa bir yol haritası belirleyelim ve bu videoda neler anlatacağımıza göz atalım. Her şeyden önce F-16 savaş uçakları ile ilgili bilgilerimizi tazeleyelim istiyoruz. Ne de olsa Türk Hava Kuvvetleri'nin bel kemiğinden bahsediyoruz. Biraz bilgiyle başlamak fena olmaz. Sonra Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden'ın geçtiğimiz günlerde Kongreye yolladığı tavsiye mektubunun ne olduğunun üzerinden geçeceğiz. Ardından da Türkiye'nin kendi savaş uçağını yaparken neden başka bir ülkeden milyarlarca dolar verip F-16 almak istediği meselesine değineceğiz. Unutmadan Türkiye'nin listesinde sadece savaş uçakları yok. Cumhuriyet tarihinin belki de en büyük füze satın alımı da masada. Zaten biz yerli ve milli füzeler üretmiyor muyduk diyorsunuz değil mi? Üretiyoruz. Ama bu satın almanın kendi içinde çok farklı gerekçeleri var. Birazdan bundan da bahsedeceğiz. Girizgahı da yaptığımıza göre artık sizi neredeyse 50 yıl öncesine götürebiliriz. Takvimler 20 Ocak 1974'ü gösteriyor. Her ne kadar kış olsa da hava o gün nispeten iyi. Gökyüzü bulutlu ancak güneş de kendini gösteriyor. Döneminin en deneyimli test pilotlarından Phil Östreicher'ın görevi net. Fabrikadan henüz çıkan F-16 savaş uçağıyla hızlı bir yer testi yapmak. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Uçak pistte oldukça yüksek bir hıza ulaşır ancak yerden teker kesmez. Sonra durur ve o süreçteki tüm parametreler projeye ciddi katkılar sağlar. Östreicher herkesin bakışları arasında F-16 koltuğunda pistin başına geldi. Uçağa yavaş yavaş gaz vermeye başladı. İlk tepkiler hiç de fena değildi. Pistin ortasında ilerlemeye başladı. Bu tarihi an saniye saniye kaydediliyordu. Ancak uçak hızlandıkça bir şeyler ters gitmeye başladı. F-16 önce sağa sola yalpaladı. Ciddi bir denge sorunu vardı. Kontrol sanki pilottan çıkmıştı. Yerdeki tüm destek ekipleri alarm durumuna geçti ve uçağa doğru yol almaya başladı. Beklenti yeni savaş uçağının henüz ilk uçuşunu yapamadan büyük bir kaza geçireceğiydi. Pilot Östreicher göstergeye baktı. 222 kilometre hıza ulaşmıştı. Ani bir karar aldı, gaza tüm gücüyle asıldı. Az önce kaza kırımın eşiğine gelen dev uçak tüm heybetiyle havalandı. O gün 6 dakikalık kısa bir turun ardından yeniden sorunsuz bir şekilde alana inebildi. Yer testi için çıkılan bu yolda F-16 istemeden de olsa ilk kez gökyüzüyle buluşmuştu. Yaklaşık 2 hafta sonra 2 Şubat 1974'te ise resmi ve planlı ilk uçuşunu yaptı. Artık dünya savaş uçakları tarihinin en yeni üyesiydi. Aradan geçen 50 yılda F-16 savaş uçakları gündemden hiç düşmedi. Türkiye için de son derece kritik görevler üstlenen bu platformlar sadece aktif operasyonlarda değil, kimi zaman en hassas dönemlerde oldukça zorlu yerlerde bayrak göstermeleriyle de adından söz ettirdi. Türk F-16'ları adeta Ankara'nın birer diplomasi aracı olarak da sayısız kez görev aldı. Bugün geldiğimiz noktada F-16 savaş uçakları 2040 yılına kadar kullanılacak gibi duruyor. Bu da neredeyse 90 yılı aşkın bir görev ömrü anlamına geliyor. F-16 için çok rollü bir uçak ifadesini kullanmak yanlış olmaz. Muharebe hava sahasında devriye atabilmek, yakın hava desteği sunmak, düşman hava savunmasının bastırılmasında ve imhasında görev almak, keşif ve gözetleme yapabilmek akla gelen ilk görevler. Aradan geçen 50 yıllık süre zarfında dünyada neredeyse her şey değişti. Teknoloji bambaşka bir hal aldı. Doğal olarak F-16'lar da yerinde saymadı. Onlar da sürekli geliştirildi. Amerika'nın bu uçakları güncellerken blok kelimesini kullandığını hatırlatıp devam edelim. Türkiye ilk F-16 uçaklarını 1980'li yıllarda teslim almaya başladı. Ancak bu Amerika ile Türkiye arasında sadece uçak satışını kapsayan bir ticaret değildi. Ankara bu uçakları alırken ortak üretim şartı koşmuş ve karşı taraf bunu kabul etmişti. Yani Türkiye savaş uçağı ihtiyacını karşılamakla kalmayacak, modern havacılık teknolojilerinde en üst seviyelerden biri olan savaş uçağının üretim, bakım ve onarım kabiliyetlerini de öğrenmiş olacaktı. TUSAŞ tam da bu iş için kuruldu. Bugün Milli Muharip Uçak Kaan başta olmak üzere Hürjet'ten Hürkuş'a, Atak helikopterden Anka SİHA'lara kadar çok kritik platformların TUSAŞ'ta üretildiğini düşününce işin nedenli değerli olduğu daha net anlaşılıyor. Ortak üretim deyince kimileri birkaç küçük parçanın montajı olarak düşünebilir. Hemen detaylandıralım. TUSAŞ, F-16'nın üretimi konusunda arka gövde, orta gövde ve kanat imalatını üstlendi. Ayrıca tüm uçağın komple montajını tamamladı. Yetmedi, motor montajı da Ankara'daki tesislerde yapıldı. Gördüğünüz üzere son derece kapsamlı bir üretim hattından bahsediyoruz. Türkiye bu süreçte sadece 46'sı Amerika'nın Mısır'a sattığı olmak üzere 246 savaş uçağını kendi tesislerinde üretti. Ülkemizde üretilen bu uçaklardan 29'u sıfır hatalı kabul edilirken 3 tanesi ise mükemmel olarak kayıt altına alındı. Burada kontrolleri Amerika'dan gelen üst düzey heyet, mühendisler ve uzman bir pilot tarafından yapıldığını hatırlatalım. Madem konusu açıldı, sizinle bir detayı paylaşmadan geçmeyelim. Dünya üzerinde üretilen toplam 3000'den fazla F-16 savaş uçağının yalnızca 9'u mükemmel olarak kabul edildi ve bunlardan 3'ü Türkiye'de üretildi. Sizce de çok güzel bir iş değil mi? Şimdi F-16'nın hikayesinin nasıl başladığını, Türkiye'ye yolunun ne zaman düştüğünü kısaca biliyoruz. Peki Amerika'dan yeni istediğimiz 40 adet F-16 Blok 70 savaş uçağıyla 79 modernizasyon kiti ne anlama geliyor? Aslında burası biraz karışık. Çünkü işin içinde neredeyse Hint dizilerini andıran entrikalar, ihanetler, acılar, gözyaşı ve mutluluklar var. Bu nedenle merdivenleri adım adım çıkalım istiyoruz. Önce temel bir soruya cevap verelim. Savaş uçağına sahip olmak Türkiye için neden bu kadar kritik? Yine, yeniden aynı cevabı veriyoruz. Jeopolitik konum. Ah, bu jeopolitik konum. İlkokuldan beri sürekli bunu duyuyoruz değil mi? Ama bu kez gerçekten de öyle. Düşünün. Bir yanınız Ege Denizi. Komşumuz Yunanistan ısrarla hava sahasının 10 mil olduğunu iddia ediyor. Siz de bunu kabul etmiyorsunuz ve daha da önemlisi bu bir egemenlik göstergesi olduğu için asla geri adım atmayacağınızı da tüm dünyaya ilan ediyorsunuz. İşte böyle bir noktada diyelim ki Yunanistan savaş uçağını kaldırdı ve sizin benim egemenlik alanım diye belirlediğiniz yere doğru uçmaya başladı. Haliyle siz de acilen savaş uçaklarınızı kaldırıyorsunuz. Yani cevap veriyorsunuz. Bunu onlarca, onlarca ve onlarca kez yaptığınızı düşünün. Uçaklarınızın eskimesi, sürekli bakıma girmesi, kimi zaman arıza yapması, hatta bazen de kaza kırıma uğraması kaçınılmaz oluyor. Ya da güneyinizde terörle mücadele ediyorsun. Evet, orada daha çok F-4 savaş uçakları kullanılıyor ama F-16'ların da burada ciddi bir yük aldığını biliyoruz. Farklı bir örnek daha verelim. Diyelim ki Türkiye'ye yönelik bir füze tehdidi var. Radarlarımız bu tehdidi belirledi. Bunu nasıl yok edeceğiz? Yine F-16 kaldıracak ve füzeyi füzeyle vurma yoluna gideceğiz. En ihtiyaç duyduğumuz anlarda sözde müttefiklerimizin de bu sistemleri bize vermediğini biliyoruz. Haliyle yine F-16'ya bakıyoruz. Gelelim bir başka soruya. Türkiye hali hazırda kendi savaş uçağını yapacakken milyarlarca dolar verip Amerika'dan nispeten eski nesil bir savaş uçağı almak zorunda mıyız? Son söyleyeceğimizi en başta söyleyelim. Evet, zorundayız. Gelin neden evet dediğimiz konusunda bazı maddelere birlikte bakalım. Her şeyden önce elimizdeki F-16'ların gerçekten yorulduğunu ve demode kaldığını kabul edelim. Bunda hepimizin hemfikir olduğunu düşünüyoruz. Elimizdekiler eski ve yanı başımızda Yunanistan durmadan yeni savaş uçağı alıyor. Yani güncel bir tehdit var ve gözümüzün önünde büyüyor. Bu da cepte dursun. Türkiye her an bir şeylerin değişebileceği bir coğrafyada. Ukrayna-Rusya savaşı hemen yanımızda. İsrail'in Filistin'de yaptıkları malum.
Amerika'nın İran'a giderek artan bir baskısı var. Irak ve Suriye fiilen bölüneli yıllar oluyor ve her iki ülkede ateş çemberinde. Karadeniz'de işler her an daha da sertleşebilir. Kaldı ki bir ayağımız Doğu Akdeniz'de, diğeri Libya'da. Hani son dönemlerde meşhur olan bir harita vardı ya, Türkiye ortada duruyor ve etrafında her yerde bir sorun var. İşte o haritayı düşünün. Böyle bir ortamda gelişmiş savaş uçakları olmazsa olmaz. Sorumuzu yeniden hatırlayalım. Milli Muharip Uçak Kaan varken yeni F-16 almak şart mı demiştik. Kaan hepimizin göğsünü kabartan bir proje. Türk savunma sanayinin de bugüne kadarki en büyük işi. İnşallah ilk uçuşunu hep birlikte göreceğiz. Ancak kabul etmek gerekir ki Kaan'ın gitmesi gereken çok ama çok uzun bir yol var. Bir savaş uçağı yapabilmek emin olun çok büyük bir meydan okuma. Bu işin merkezi sayılabilecek Amerika dahi yeni bir savaş uçağı projesine onlarca yıl zaman ayırıyor. Kaan'ın ortaya çıkan gövdesi ve ilk uçuşu çok kritik. Ama Türkiye'nin mevcut şartları için yeterli değil. Kaan bize yeter diyebilmemiz için bu uçağın elektronik sistemlerinin tamamen oturması, bilhassa radarının kendinden isteneni vermesi, üzerine takacağımız mühimmatların eksiksiz çalışması lazım. Kaan'ı birbiriyle konuşan çok farklı sistemlerin olduğu dev bir uçak olarak düşünmek gerek. İletişimde en ufak bir aksaklık ciddi sonuçlar doğurabilir. En iyi ihtimalle Kaan için 2029 yılı konuşuluyor ki bu dahi aslında çok iyimser bir takvim. Kimsenin pek de konuşmadığı bir detay daha var. Kaan'ın motorları. Biz Kaan'ı Amerika'dan gelecek motorlarla uçuracağız ilk etapta. Ve diyelim ki yine sorun oldu ve diğer motorlar gelmedi. Ne yapacağız? O zaman yerli ve milli olarak geliştirme çalışmaları devam eden motorumuzu biraz daha bekleyeceğiz. Haliyle zaman kaybedeceğiz. Sizce bizim gibi jeopolitik açıdan çok riskli konumda olan ülkenin kaybedebileceği bir zaman dilimi var mı? Ya da daha net sorarsak, Türkiye savunmasında bir boşluk bırakabilme lüksüne sahip mi? Aynı cevabı veriyoruz değil mi? İşte başta Türk Silahlı Kuvvetleri olmak üzere karar vericiler de böyle düşünüyor olacak ki Kaan gelene kadar geçecek zamanda elimizin boş kalmaması adına tüm imkanları zorluyor. Amerika'dan F-16 isterken Avrupa'dan da Eurofighter talebimizin devam ediyor oluşuna bir de bu gözle bak. Fotoğrafın bütünü kafamızda giderek netleşiyor. Ama durun. Hemen bırakmak yok. Sadece bunları anlatıp bitirirsek madalyonun bir yüzü eksik kalmış olur. Sizin de bildiğiniz gibi biz asla takipçilerimizi yarı yolda bırakmayız. Biraz soluklandıysanız devam edelim. Hem Yunanistan'ın F-35 almasına hem Türkiye'nin yeniden programa dönebilme ihtimaline geleceğiz. Ama öncesinde F-16 parantezini kapatalım. Bildiğiniz gibi biz Amerika'dan sadece 40 yeni F-16 Blok 70 uçak istemedik. Ayrıca 79 modernizasyon kiti istedik. Böylece elimizdeki Blok 40 ve Blok 50 artı modellerini Blok 70 seviyesine yükseltebilmeyi hedefledik.
Bir de Cumhuriyet tarihinin belki de en uzun listesini hazırladık ve aklınıza gelebilecek hemen her füzeden, alt sistemden ya da kritik bileşenden fazla fazla talep ettik. Bunu neden yaptık? Ya da çoğunuzun içinden geçen sesi biz dışarı verip öyle soralım. E hani Türkiye kendi füzelerini yerli ve milli imkanlarla üretiyordu? Neden Amerika'dan böyle bir talebi oldu? Aslına bakarsanız bunun da kendi içinde ayakları yere basan sağlam gerekçeleri var. Az önce demiştik ya, karışık kısımları adım adım gideceğiz diye. Şimdi de benzer bir yol izleyeceğiz. Önce kısa bilgilerle başlayacağız. Türkiye'nin elinde 240'ın üzerinde F-16 savaş uçağı var. Bunlar Blok 30, Blok 40, Blok 50 ve Blok 50 artı konfigürasyonlarından oluşuyor. Ancak çoğunluğun 30 ve 40 serisi olduğunu söyleyelim. Unutmadan bahsettiğimiz Blok 30 ve Blok 40'ların 1987 ila 1995 yılları arasında hizmete girdiğini de ekleyelim. Blok 30'lar en eski uçaklarımız olsa da Türk savunma sanayi için çok kritik. Çünkü zamanında Amerika ile yapılan bir anlaşma sonucu aslında bu uçaklara bir şekilde müdahale edebiliyoruz. Özgür Bir adı verilen proje kapsamında bu uçakların kodlarına kendi milli kodlarımızı ekleyebildik. Sonuçta da yerli ve milli imkanlarla üretilen füzelerimizi entegre edebildik. Blok 30'lar çok eski ama bizim için işte bu nedenle çok değerli. Geriye kalıyor Blok 40, 50 ve 50 artı. Jeopolitik nedenlerle Türkiye'nin meydanı boş bırakmasının mümkün olmayacağını söylemiştik değil mi? Şimdi burada Yunanistan için kısa bir parantez açmanın vakti geldi. Özellikle 90'lı yıllar itibarıyla bizimle ciddi bir silahlanma yarışına girdikleri sır değil. O günlerde neredeyse her gün televizyon haberlerinde Ege'de it dalaşı haberlerini soluğumuzu tutarak izliyorduk. Ancak bizim tamamen Amerika'dan uçak aldığımız yıllarda onlar da farklı bir yol daha tercih etti. Amerika'nın yanına Fransa'yı da eklediler ve oradan da savaş uçağı alıp hava kuvvetlerini çiftlediler. Ha günün sonunda ne oldu derseniz, turizm ve gemi taşımacılığı dışında bir geliri olmayan, milli savunma sanayinde yol alamayan, parasını bastırıp satın alırım modunda gezip duran Yunanistan, 2008-2009 yıllarına gelindiğinde sıfırı tüketti. Bunu mübalağa olsun diye söylemiyoruz. Gerçekten de sıfırı tükettiler ve uluslararası finans kuruluşları tarafından borçlarını ödeyemeyecek durumda olarak nitelendiler. Türkçesi iflas ettiler. Tabi Avrupa Birliği'nin o yıllarda böylesine bir iflasa izin vermesi düşünülemezdi. Vermediler de. Çünkü o krizin Avrupa'nın tamamını etkilemesinden korktular. Şartlar bugünkü gibi değildi. Almanya önderliğinde Yunanistan'a 260 milyar euro borç verildi ve iflastan kurtarıldı. Çok iyi para değil mi? Şimdi Yunanistan'ın kendine çeki düzen verdiğini Sanayi için hamleler yaptığını, kemer sıktığını ve düze çıktığını söylememizi bekliyorsunuz değil mi? Maalesef hiçbiri olmadı. Bugün gelinen noktada Atina bir kez daha çok agresif bir silahlanma eğilimine girdi. Durun durun. Konumuz Yunan ekonomisi değil, merak etmeyin. Buradan başlayıp Türkiye'nin neden Amerika'dan yeni savaş uçakları, modernize kitleri ve binlerce füze istediği sorusunun yanıtına geleceğiz. İşte bu Yunanistan milyarlarca euro harcayıp Fransa'dan Rafale savaş uçakları alacağını açıkladı. Bunların bir kısmı ikinci el, bazıları ise 0 kilometre. Ki uçakların bir kısmı Yunanistan'a hemen verildi. Amerika'dan F-16 modernizasyonu istedi. Buna da kavuştu. Blok 70 seviyesindeki uçaklarını teslim almaya başladı. Yetmedi, bu uçaklar için son derece gelişmiş hava-hava ve hava-yer füzeleri satın aldı. Yetmedi, dünyanın en gelişmiş savaş uçağı olarak kabul edilen F-35'lerden istedi ve bu isteği de Amerika tarafından kabul edildi. Kıssadan ise Yunanistan Türkiye'ye karşı özellikle hava üstünlüğü noktasında ciddi bir avantaj elde etti. Şimdilerde özellikle sosyal medya hesaplarında bazı karşılaştırmalar görüyoruz. Meteor füzesi yüklü bir Yunan Rafale'nin Anka 3 ile karşılaşması temel alınıyor. Hesaplar doğru. Ancak çok ciddi bir eksik var. Yunanistan'ın elinde Rafale'de Meteor füzesi de var. Bizim Anka 3'ümüz hazır mı? Üzerindeki mühimmat seri üretimde mi? Elimizde ona takacak kadar radar var mı? Maalesef hepsinin yanıtı hayır. Harp sahasında muhtemel senaryolar çok değerlidir. Ancak eldeki imkanlara göre belirlenmeyen yol haritaları sizi çok büyük bir yanılgıya düşürebilir. Madem senaryolar üzerine konuşuyoruz, biz de farklı bir senaryo yazalım. Mesela Yunanistan yine benim hava saham 10 mil diye tuttursun. Meteor füzesi yüklü Rafale uçağını kaldırsın ve bize doğru gelmeye başlasın. Biz neyle karşılık vereceğiz? Elimizdeki en gelişmiş seri olan F-16 Blok 50 artı kaldıralım. Karşı tarafın uçağı da, radarı da, füzesi de bizimkinden iyi. Ne yapacağız? İşte bu ne yapacağız sorusu gerçekten de milyar dolarlık soru. Türkiye buna geçici bir cevap bulmuşa benziyor. Bu cevabın detaylarını Amerika'dan talep edilen mühimmat ve alt sistem listesinde görmek mümkün. Çok detaya girip sizi sıkmak istemeyiz ama birkaçının üzerinden geçmeden olmaz. Mesela listede 952 adet AMRAAM C8 füzesi talebi var. Bu bir hava-hava füzesi. Yani uçaktan atılıyor ve havadaki hedefleri vuruyor. Elimizdeki hava-hava füzelerinden daha gelişmiş olmasının yanı sıra daha uzun menzile sahip. Bu cepte. Devam edelim. 400'den fazla AIM-9X istiyoruz. Çok değerli bir füze. Elimizde vardı ama sayıyı ciddi şekilde artırıyoruz. 850 tane GBU-31 JDAM, 864 tane GBU-39, 96 adet AGM-88, 16 adet hedefleme podu ve 1000'e yakın lançer yani füzelerin takıldığı salan da alıyoruz. Listedeki her şeyi saymaya gerek yok. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bilen bir göz için bu listeyle bir mesaj vermek istiyor. Elimde mühimmat var mı yok mu, az mı kaldı diye düşünmek istemiyorum diyor. Yarın bir gün işler değişebilir, hazır imkan varken ben depolarımı ağzına kadar dolduracağım vurgusu yapıyor. Çevredeki yeni tehditlere karşı imkanlar dahilinde elindeki kabiliyetleri artırma yoluna gidiyor. Halen yerlisini üretiyorsak neden yabancısını alıyoruz sorusunun yanıtını merak ediyorsunuz değil mi? Videonun başlarında Özgür'den bahsetmiştik. Hani elimizdeki en eski F-16 savaş uçaklarına uygulanan bir proje. Bunların yazılımına girebildiğimizi ve kendi mühimmatlarımızı bu uçaklardan atabildiğimizi de söylemiştik. Ancak diğer bloklar için bu mümkün değil. Yeni gelecek F-16 Blok 70'ler için de böyle bir ihtimal yok. Çünkü Amerika ile anlaşmamız sadece Blok 30'lar üzerine. O nedenle yeni geleceklerden de modernize edilecek olanlardan da atmak için çok fazla füzeye, çok sayıda yedek parçaya ihtiyacımız var. İşte listenin bu denli uzun olmasının ana sebeplerinden biri de bu. Meraklısı için iki küçük notla bu kısmı bitirelim. Listede dikkatimizi çeken iki kritik başlık var. Birincisi TMLA olarak kısaltılan üçlü füze salanı. Bu önemli bir kabiliyet ve Amerika dahil dünyada kullanan ülke yok. Türkiye bunu talep etti. Aslında bir füze salanı. Tek seferde 3 adet hava hava füzesinin taşınmasını mümkün kılıyor. Böylece bir F-16 uçağında 6 yerine 10 hava hava füzesi takabiliyorsunuz. Bahsetmek istediğimiz diğer ürünse Iris-T potları. Bunlar da envanterimizde yok. F-35 gibi radar görünürlüğü çok düşük olan uçakların yaydıkları ısıya odaklanarak onları bulmayı hedefleyen bir sistem. Böylece neden yeni F-16'ları ihtiyaç duyduğumuz ve hangi gerekçeyle yüzlerce yeni füze talep ettiğimiz kısmını da dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. Yoruldunuz mu? Hadi gelin son bir gayretle F-35 kısmına da bir bakış atıp videomuzu sonlandıralım. F-35'lerle ilgili iki temel konu var. Birincisi Yunanistan'ın Amerika'dan talebi ve bu talebin olumlu karşılanması. Amerika, Türkiye'ye yeni F-16 satışıyla beraber Yunanistan'a F-35 satışını da onayladı. Ancak bugünden yarına Atina hemen F-35 alacak beklentisi olan varsa kendisini kenara alalım. Çünkü hali hazırda F-35 programı oldukça sancılı ilerliyor ve teslimatlar sürekli sarkıyor. 2030'un başlarından önce komşumuzun F-35 alma imkanı pek yok. Gelelim bizim F-35 projesine geri dönme ihtimalimize. Bu da nereden çıktı demeyin. Belki takip etmeyenler olmuştur diye küçük bir hatırlatma yapalım. Geçtiğimiz günlerde Amerikan Dışişleri Bakan Yardımcısı Vekili Victoria Nuland, Türkiye'nin S-400 meselesini çözmesi halinde F-35 ailesine yeniden katılabileceğini söyledi. Her şeyden önce Türkiye'nin en başından bu yana ailenin en güçlü üyelerinden biri olduğunu hatırlatalım. Biz F-35 için sadece müşteri değil, Aynı zamanda en kritik üreticilerden biriydik. Bu kritik kısmını öylesine söylemiyorum. Türkiye hem F-35'in orta gövdelerini üretecek hem de uçağın motorundaki çok zorlu parçalardan yazılımına, atılacak mühimmatlardan elektrik bağlantılarına kadar onlarca iş kolunda görev üstlenecekti. Programdan çıkarıldığımız için bunlar da kesintiye uğradı ve o dönemde Amerikan Senatosu'na verdikleri yeminli ifadelerde Türkiye çıksa da bir şey kaybetmeyiz diyen uzmanların yalan söylediği gelinen nokta itibarıyla anlaşıldı. Bunları bir kenara bırakıp günümüze gelelim. Gerçekten de Türkiye F-35 projesine dönebilir mi? Evet, dönebilir. Neden olmasın? Peki bu durum milli muharip uçak Kaan'ın üretimini engeller mi? Hayır, engellemez. Zaten aklı başında kimse bu aşamaya gelmiş bir savaş uçağını böyle bir noktada bırakmaz. Kaldı ki aslında Türkiye en baştan beri Kaan ve F-35'i birlikte uçacak şekilde planlama yaptı. Bu iki uçak birbirinin alternatifi değil, birbirine çok büyük faydalar sağlayabilecek iki takım arkadaşıydı. F-35 işi suya düşünce Kaan'ın bazı özellikleri değiştirildi ve ortaya bugünkü dev uçak çıktı. Peki Türkiye F-35'ler için S-400'den vazgeçer mi? İşte en kritik soru bu. Buna bizim bir yanıt vermemiz şimdilik mümkün değil. Ancak bu soruya yanıt ararken yolumuzu aydınlatabilecek çok kritik bir açıklama var. Altındaki imza Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a ait. F-35 meselesine dönüş için eğer elimizdeki yeteneklerimizi kaybetmeden bunlara ilave alabileceğimiz bir yetenekse neden olmasın diyor. Eldeki yetenekleri, bunların yerine Amerika'dan neler gelebileceğini, eğer yetenek kaybı olmayacaksa S-400'lerle ilgili nasıl bir yol izlenebileceğini düşünürken bu son derece profesyonelce yapılmış açıklamayı mutlaka göz önünde bulundurmak gerekiyor. Evet, sonuç itibarıyla Türkiye'nin Amerika'dan talep ettiği yeni F-16'lar için bir süreç başladı. Kongreden şimdilik aykırı bir ses yok. Aslına bakarsanız Amerikan hükümeti de zaten bunu bildiği için onaya yolladı. Türkiye düşmanı Bob Menendez'in başına gelenler, İsveç'in NATO üyeliği, Amerika'nın talebimize yeşil ışık yakması gibi gelişmeler sizce de birlikte okunmayı hak etmiyor mu? Bu saatten sonra Türkiye'ye yeni F-16 satışı bir şekilde engellenebilir mi? Evet, gayet mümkün. Dünyada uluslararası hukukun bazı ülkelerin çıkarına göre nasıl şekillendiğini Ukrayna'da, Rusya'da, son olarak İsrail'de görmedik mi? Bırakın tüm bunları, bizzat biz parasını verdiğimiz savaş uçaklarını alamadığımız günler yaşamadık mı? Maalesef etik, ahlak, hukuk, adalet büyük müttefiklerimizin pek de umrunda değil. Yine olmayabilir ve Türkiye bir kez daha uçaklarına kavuşamayabilir. Ama artık sütten ağzımız yandı, yoğurdu üfleyerek yiyoruz. Onlardan gelse de gelmese de kendi uçağımız için, kendi insansız hava araçlarımız için, yerli ve milli füzelerimiz için durmadan çalışıyoruz. Savaş uçaklarından bu kadar bahsedip özel bir teşekkürü yapmazsak olmaz. Hani son yıllarda özellikle Avrupa'da uçaklar eski, bakımsızlık nedeniyle arızaları çok, uçuşa elverişli değiller gibi manşetleri sıkça okuyoruz ya. Yukarıda da bahsettik. Türkiye'nin elindeki savaş uçakları çok eski.
Ve gerçekten de son derece yıpranmış haldeler. Buna rağmen hepsi saat gibi tıkır tıkır işliyor. İşte bunun olması için gecesini gündüzüne katan bir ekip var. Bu video vesilesiyle hem uçak sistemleri komutanlığı personelinin, hem kahraman pilotlarımızın, hem de bu işler için kafa yoran sivil asker ayırmaksızın binlerce çalışanımızın önünde saygıyla eğiliyoruz. Hakları ödenmez. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizin de gerek F-16 gerek F-35 meselesindeki yorumlarınızı merak ediyoruz. Lütfen hem bu konuda hem de içeriklerimize dair görüşlerinizi bizimle paylaşın. Unutmayın, sizden gelen geri bildirimler GZT'nin yol haritası için son derece kıymetli. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese selamlar. Bu aralar sizin de kafanız çok karıştı değil mi? Bir yandan Amerika'dan almak istediğimiz yeni F-16'lar, diğer yanda Avrupa'nın kapısını çaldığımız Eurofighter savaş uçakları, Yunanistan'a verilecek F-35'ler ve geçtiğimiz günlerde yapılan S-400 sorununu çözerseniz sizinle F-35'te yeniden çalışmak isteriz açıklaması. Vay canına. Şu an okurken bile yorulduk.